Tüm hazırlıkları tamamlayın hadi. Her tarafı tahtayla kapatın. Ertuğrul buraya gelecek. İşte o zaman o ölecek. Bu kadar adamla baş edemez. Aa, aa, aa. Buradaki tüm köylülerin hepsini esir aldık. Artık Ertuğrul'un bizim karşımıza hiç şansı yok. Hem de hiç. Gördüğünüz gibi kardeşler, pazara girmeye çalışırım. Pazara girmek için önce bu köpeklerin kıyafetini ve maskesini alacağım. Öyle gireceğim pazara. Hazırsanız başlıyoruz. Haydi bakalım. Ertuğrul'a saldırın. Saldırasınız bakalım. Saldırın. Ha, korktun mu yoksa? Her neyse. Şimdi şunların maskelerini giyelim hemen. Hadi bakalım giyelim şöyle. Gayrı pazara sızma vaktidir kardeşler. Şöyle yapayım da fark ettirmeyeyim soysuzlara. Neyse bunları almayacağım. Hazırsanız şimdi buradan girmeye çalışacağım. Lakin böyle değil tabii ki de kardeşler. Birazcık şuradan şuradan kıralım hatta. Şöyle kıralım birazcık. Şöyle. İşte bu kardeşler. Şimdi duvardan tırmanacağız yeterse. Bakalım şimdi. Haydi bakalım. İnşallah birileri bizi görmez kardeşler. Tamamdır. Gayrı köpeklerin mekanındayız. Şimdi buradan hepsini yavaş yavaş püskürteceğiz. Sessizce. Haydi bakalım. Şunlarla başlayalım kardeşler. Alalım şunu elimize. Tamamdır. Şöyle kaçalım kardeşler. Hepsini biçeceğiz yavaş yavaş. Aa! Haydi bakalım gayrı savaş vaktidir. Aa! Haydi bakalım. Şurada saklanacağım, beni yakalayamasınlar kardeşler. Hain vardır pazarda. Bulun o haini. Haini bulduğunuz gibi öldürün. Hele bir gelin köpekler. Beni ararlar kardeşler. Dikkatli olmalıyız gayrı. Al sana da. Şöyle dükkanın içine girelim hemen. Sık sık yerimizi değiştirmeliyiz kardeşler. Çünkü sinsiler her yeri ararlar bildiğiniz gibi. Haydi bakalım. Aa, haydır Allah, haktır Allah. Aa, hele bir gelesiniz. Hele bir gelesiniz.
Tamamdır. Hepsini püskürtüyoruz kardeşler. Az kaldı. Hepsini bitireceğim. Al sana. Sen de al. Gel hele. Hepiniz gelin. Aa, başka aa, kalmış hala ya. Hemen şunları birazcık benzetelim kardeşler. Şöyle tamamdır. Al sana da. Gördüğünüz gibi kardeşler. Gayrı maskemi çıkarttım. Hepsini temizlerim. Haydi bakalım. Aa, gelin bakalım buraya soysuz itler. Ama gene de taktım kardeşler. Fa- fazlalar sayılar. Ne olur ne olmaz. İşimize gelir. Al bakalım. Ah. Hala kalmış ya hala. Haydi kardeşler biçelim hepsini. Tamamdır. İşte bir tane bu kaldı. Gayrı pazarı tam... Ulan hala kalmış ya. Buna inanmak zor kardeşler. Orada da gördüm bir tane. Şurada. İşte bu. Oo kaçar kardeşler kaçar. Nereye kaçtığınızı sanarsınız ulan siz. Hele bir gelesiniz. Hele bir gelesiniz. Nereye kaçtı lan o korkak?
Hello.
Tamamdır kaçmamış. Gördüğünüz gibi kardeşler. Gayrı pazar benim idir. Şimdi o Saadettin'e de sıra gelecek. Önce pazarın, önce köylüleri pazara döndüreceğiz evvelallah. Bak Emir Saadettin, burası benim gizli yerim. Eğer bir şey olursa umarım gizli yerimi açık etmezsin Saadettin. Sen köpeğe güven. Aha. Sen yine de dedim de uyarayım dedim yani. Ben çok fazla da güvenmiyorum da sana bu yüzden Saadettin. Tamam mı? Sen köpeğe güven dedik ya. Efendim gizli yerimize fazla aşikar etmese miydik ya? Sen karışma asker. Benim gizli yerimi Ertuğrul tesadüfen buldu. Ama Ertuğrul Bey benim kaleme geldiğinde bu gizli yeri asla kullanacağımı düşünemez. Düşünse bile artık onun için çok geç olur. <laughs> Kim bilebilir burasının bir gizli geçit olduğunu? Oh, oh. Kim? Ha?
Yani bilebilirler de öyle kolay olmaz bu iş. Bu kapı balkona açılıyor. Ancak bu kapı benim kalemin çıkışı. Hem de gizli geçit. Bu kale benim tek umudum Saadettin. Bu kaleyi hiç kimse fethetmemeli. Ki o da zaten öyle kolay kolay fethedemezler. İşte kalemin çıkışı da burası. Kalemden insanlar buradan girip çıkabilirler. Ama o da çok gizli olması gerektirir. Ah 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 ah.